Şimdi Tel Rıfat Münbiç Cansın bizim üzerine çok konuştuğumuz bir coğrafya. Hatta harekat olursa nereden başlar sorusuna ilk bu bölgelerden başlar dediğimiz. Neden? Çünkü bizim o yürütmüş olduğumuz operasyon ve harekatlarda giderek sıkışan teröristlerin kümelendiği bir yer haline geldi. Özellikle Tel Rıfat ve Münbiç. Bu bölge bizim harekat bölgelerini de tehdit altında tutuyor ki oralardan aldık hep o saldırıları. Hatta birçok işte bombalı eylem veya işte canlı bomba gibi eylemlerin planlama yeri de, uygulama yeri de gene Tel Rıfat ve Münbiç. Dolayısıyla Türkiye bu bölgeye hep önem atfetti ve bunu da hep gündemde tuttu. Neden? Çünkü burada zaten mevcut yapılanma her ne kadar Suriye'yi tehdit ediyor olsa da esasen Türkiye'ye yönelik bir tehdit. İşte aldığımız saldırıda bunun en yakın delili. Neden? Çünkü buradan hep bütün o saldırılar planlanıyor ve buradan gerçekleşiyor ki ben bu roketli saldırıda ilk değerlendirmede şunu belirtmiştim. Yani bunlar muhtemelen Öncüpınar'ın hemen güneyinde bulunan Azez, onun da daha güneyinde bulunan Tel Rıfat, kritik bir hat. Buradan gelen teröristler tarafından bu eylem yapılmıştır. Bunu hemen istihbari bilgileri derlenecektir ve ondan sonra da biz lokal bir operasyon ve harekat görebiliriz demiştim. Öyle de ilerliyor. Aslında kritik soru bu. Yani biz buraya bir harekat ve operasyonu zaten planladık ama Rusya'nın talebiyle şu an için bu harekat ve operasyonu rejimle bir diyalog halinde çözmek niyetindeyiz. Hatta bununla ilgili de çok önemli zirveler gerçekleşti ve benim de ilk defa ümitlendiğim bir döneme evrildi. Yani Cumhurbaşkanımızın hatırlayın o sözlerini. Sayın Putin'den gelen teklif hemen olumlu cevap verdi Cumhurbaşkanımız ve bizim derdimiz üzüm yemek. Elbette dedi bir takım görüşmeler olabilir. Elbette dedi biz bunu Suriye'nin toprak bütünlüğünü esas alarak Suriye devletiyle çözmek isteriz. Ve bununla ilgili dedi görüşmeler alt kademelerde zaten yürüyor. Bu dedi daha da iyi niyette ilerlerse bakanlar düzeyine kadar gelir. Oradan da artık devlet başkanları düzeyine gelir ve son nokta konur dedi. Şimdi bu süreç yani ağır aksak da olsa ilerliyor. Ve benim dediğim gibi ilk defa ümitlendiğim bir noktaya evrildi. Bakan düzeyinde görüşmeler gerçekleşti. Ancak sürat yeter mi dersen bana göre yetmez. Çünkü görüyorsun işte biz o toplantıları yapıp oradan bir takım sonuçlar elde etmeye çalışırken saldırı alıyoruz. Allah'a şükür bir can kaybı yok. Yani o kadar içinde ki o çapulcu sürüsü herhangi bir amaca eremiyor. Ama bu riski siz göze alamazsınız. Devlet olarak bir şeyler yapmanız lazım. Şu an biz o süreci hızlandırmak adına bu lokal operasyonları gerçekleştiriyoruz. Ancak Eğer süreç çok tıkanır ve bu saldırılar artarsa Türkiye'nin harekattan başka hiçbir seçeneği kalmıyor.
Gereğini yapacaktır.
Kesinlikle, yani buradan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Zaten bu yapılan saldırılar da Amerika aklıyla bizi o operasyon ve harekattan caydırma maksatlı yapılan saldırılar. Şimdi Amerika iki türlü plan yaptı. A planı ve B planı. A planı neydi Amerika'nın? Eğer Millet İttifakı iktidarı alırsa zaten burada herhangi bir operasyona gerek kalmadan Türk ordusu çekilecek, harekat tehdidi ortadan kalkacak ve Amerika o bölgede istediği gibi at koşturarak bölgeyi dizayn edecek. Amerika'nın ana planı buydu. Ve bunun için zaten muhalefet kanadını destekledi. Bunun için o mutabakat metinlerine operasyon ve harekatlar durdurulacaktır diye onu ima eden cümleler konuldu. Ama Amerika'nın A planı çöktü. Niye? Çünkü halk bu tehdidi gördüğü için iradeden, mevcut siyasi iradeden yana tavır aldı ve mevcut siyasi irade de zaten ne yaptığını bilen ve bunu da çok açık deklar eden bir güç. Ne dedik biz? Burada son terörist etkisiz hale gelene kadar ve bataklık neredeyse oraya gidip onu yok edene kadar bu işler sürecek. Şimdi Amerika bunu gördüğü için bir anda örgütü canlandırmanın, ona destek vermenin ve hatta ona bu saldırıları yaptırarak Türkiye'ye aklınca, kendi aklınca gözdağı vermenin yollarını arıyor. Şimdi buradan bir kurtuluş ve çıkış var mı Amerika için? Asla yok. Çünkü Türk ordusu gerçekten şu an işte ekranda da izlediğiniz gibi nokta, lokal ve mükemmel operasyon ve harekatlar yürütüyor. Ve 60'a yakın terörist şu an için etkisiz hale gelen sayı. Şimdi bu çok kıymetli bir rakam. Onu da hatırlatayım. Yani eskiden yüzlerle binlerle anılan coğrafyada şu an ülke dışından zaten kaynak kurudu. Avrupa'nın bütün o ruh sağlığı olmayan insanlarını bir araya topladı. Kimine DAEŞ rolü verdi, kimine PKK, YPG rolü verdi. O kaynak da tükendi. Nereye kadar gidecek Amerika bu akıl ve bu imkanlarla? Dolayısıyla bu rakam çok önemli. Amerika'nın buradan kendine bir takım dersler çıkarması lazım. Yani ben bu Suriye ve Irak coğrafyasında tutunma şansım kaldı mı kalmadı mı bunun muhasebesini yapması lazım. Fakat onu yapacak yapıda da bir akıl lazım. O olmadığı için işte böyle cılız saldırılarla kesinlikle çok doğru bir tespit yaptın.
Şimdi Amerika dersler...
Yani eğer iş tıkanma noktasına gelirse Türkiye harekat operasyonunda asla zerre adım atmaz. Bakın Amerika konusu zaten bizim için artık tasnif dışı. Yani biz onun sözde müttefik olduğunu ve burada amacının başka iş olduğunu çok net biliyoruz. Bizim burada şu an için beklediğimiz husus Rusya. Neden? Rusya çünkü Sayın Putin, Sayın Erdoğan'la yapmış olduğu görüşmelerde o samimiyete binaen bir talepte bulundu. Biz de bu talebe olumlu cevap verdik. Ama ben hep şunu değerlendirmiştim. Rusya'nın içerisinde de bir paralel yapı var. Onda da gene bir iki devlet söz konusu. Putin eğer ağırlığını koyar, o kendine kurulan o yapıyı Bir şekilde devre dışı bırakırsa burada çözüm çıkar. Neden? Çünkü Rusya'nın rejim üzerinde Johnson ağırlığını koyup meseleye biraz daha farklı noktaya getirmesi şart. Şimdi ben hani o neden ümitlenmiştim az önce yaptığım o tespitte. Çünkü Rusya'nın biraz ağırlığını koyduğunu hissediyorsunuz. Yani ilk daha toplantı başladığında Esad hani akıl dışı bir cümle kurdu ve dedi ki Türk askeri buradan çekilecek ve muhalif güçlere verilen destek sonlanacak. Biz ancak öyle masaya otururuz dedi. Türkiye hemen masadan kalktı. Daha oturmadan kalktı. Niye? Bunlar zaten bizim bildiğimiz ezber cümleler. Bunlar Batı'nın cümleleri. Dolayısıyla Rusya süreci görerek okudu ve Türkiye'nin kararlılığında bana göre bir test sonucunda Türkiye'nin kararlı olduğunu tespit etti ve tekrar arabulucularla masa kuruldu. Şu an o sesleri duymuyoruz ama bana göre ilerleme sürati düşük.
Evet.
Yani bu yapılan saldırılar, şimdi mevsimsel koşulları dikkate alırsan artacağını kestirmek olası. İşte böyle bir durumda Allah korusun bir can kaybı yaşarsak veya farklı bir sonuç gelişirse Türkiye'nin tavrı ne olur? Bunu Batı'nın, Rusya'nın çok iyi hesap etmesi lazım. Yani burada bakın can kaybı olmadığı halde taş üstüne taş kalmadı.
Evet.
Allah aşkına hiçbir kaybımız yok. Yalnız bunlar artar ve sıkıntılar da çoğalır. Bir de sürat düşerse o zaman Türkiye ne Rusya'ya ne Amerika'ya bakmadan özellikle Tel Rıfat Münbiç bölgesinden başlamak üzere operasyon ve harekatı gerçekleştirir.
Peki.
Hani hep sorulan soru büyük harekat olur mu olmaz mı? Bu yapılan lokal bir harekat, bu yapılan bu saldırıya yönelik bir harekat, o geniş çaplı harekat için bana göre şu an daha var. Roketli saldırıda ilk değerlendirmede şunu belirtmiştim. Yani bunlar muhtemelen Öncüpınar'ın hemen güneyinde bulunan Azez, onun da daha güneyinde bulunan Tel Rıfat, kritik bir hat. Buradan gelen teröristler tarafından bu eylem yapılmıştır. Bunu hemen istihbari bilgileri derlenecektir ve ondan sonra da biz lokal bir operasyon ve harekat görebiliriz demiştim. Öyle de ilerliyor.